Maçımız var. Kendilerine öncelikle şehrimize hoş geldiniz diyorum.
Teşekkür ederim.
Onlar da depremde bayağı bir korku yaşadılar. Onun için de geçmiş olsun diyoruz. Ülkemizin zeki insanların yetiştiği bir yer Kayseri. Trabzon ve Trabzonspor olarak bizim onlarla uzun yıllara dayanan dostluğumuz, arkadaşlığımız var. Bu dostluğun, bu arkadaşlığın tabii sahada rekabet, maçtan sonra da dostlukların devam edeceğini biliyoruz. Aramızda ufak tefek kırgınlıklar yaşanmış olabilir. Az önce başkanla da konuşurken kırgınlıklar dostlar arasında olur demiştim. Kayserispor bizim yıllar süren bir dostluğumuz var onlarla beraber. O anlamda böyle küçük ufak tefek olayların da dostluğumuza zarar vereceğini zannetmiyorum. Son 1-2 yıldır o 61. dakikada Trabzon bağırmalarını onları artık biz de özledik tabii ki. Onlar bizim kardeş kulübümüz, dost kulübümüz. Bu manada tekrar ben Kayserispor'a hoş geldiniz diyorum. Buyurun başkanım.
Teşekkür ederim. Ev sahipliğiniz için öncelikle teşekkür ediyorum. Sizlere de buraya kadar zahmet ettiğiniz için tekrar teşekkür ediyorum. Tabii ülkemiz zor bir dönemden geçiyor. Malum depremin acıları hala bağrımızda yanıyor ve Trabzon şehrinin ve kulübünün depremzedeler için yaptığı yardımlara müteşekkiriz. Biz de Kayseri olarak depremden oldukça etkilenen bir şehriz. Çok şükür bir yıkım ve can kaybı yok ama bine yakın hasarlı binamız var, ağır hasarlı, yıkılması gereken. Tabii bunlar Maraş ve Hatay gibi şehirlerin yanında çok önemsiz kalıyor. Bu manada <clears throat> biz birlik ve beraberliğin her zamankinden çok daha kıymetli olduğu bir dönemi yaşadığımızı düşünüyorum. Başkanımla birlikte hem Trabzon camiası hem Kayseri spor camiasının birlikte olması, beraber olması gerektiğini, yine eskisi gibi dost olması gerektiğini düşünüyoruz. Bugün taraftarlarımızla birlikte buraya geldik ve hem Trabzonspor şehri hem Trabzonspor yönetiminden gerçekten çok güzel bir ev sahipliği örneği gördük. Biz Anadolu Kulübüyüz. Trabzonspor'la kardeş takımız. Son birkaç yıldır gelişen olayların ve kontrolden çıkan bazı açıklamaların açıkçası arkasında değiliz. Bunu söylemek için buradayız.
Ben de geçmişi taraftarlığa dayanan bir yönetici olarak 61. dakikada Trabzon sesleriyle stadı inleten bir taraftar grubunun mensubuyum. Bunun Trabzon'da da 38. dakikada yinelendiğini biliyorum. Bu yüzden karşılıklı bu kırgınlıkların giderilmesi anlamında bu maçı bir fırsat olarak görüyoruz. Ve bu şekilde bu niyetle geldiğimizi belirtmek isterim. Bugün her ne kadar rakip olsak da oyun sahada kalacaktır, mücadele sahada kalacaktır. Bizler bu güzel Ramazan gününde ağız tadıyla iftar açacağımızı düşünüyorum başkanımla birlikte.
İnşallah.
Tabii ki Trabzon'un da puana ihtiyacı var, Kayserispor'un da, ama ikisi de dediğim gibi sahada mücadele edecek ve centilmen bir şekilde de maçı noktalayacaktır. Bunun haricinde sormak istediğiniz bir soru olursa cevaplamaktan memnuniyet duyarım.
Az önce de sohbetini yaptık Samet Bey ama geçen sezon kardeş kulüp olarak Kayserispor'un Trabzonspor'un şampiyonluğunu kutlamaması da Trabzon şehrinde çok konuşulan konuların başına geldi. Siz o yönetim grubunun içerisinde değildiniz belki ama bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? İki camianın arası özellikle açılmaya çalışılması için bir takım nifak tohumları da arada çalışanlar var.
Evet, yani geçen yıl Trabzonspor'un şampiyonluğu bence çok kıymetli. Çok uzun yıllar sonra bir Anadolu kulübünün tekrar şampiyon olması bence manidar ve biz de bunu taraftarlar olarak mutlulukla ve memnuniyetle karşıladık. Bu coşkuyu yaşamak isterdik. Tabii Trabzonspor'un şampiyon olması mutlaka İstanbul kulüpleri açısından çok beğenilen ya da istenilen bir durum değil. O dönem Kayserispor'un ya da başka Anadolu kulüplerinin bu konuda taraf olması ya da Trabzonspor'un başarısını kutlamaması doğru davranışlar değil. Ama bu Kayseri şehrinin görüşünü yansıtmıyor. Bundan emin olabilirsiniz. Biraz daha dikkat edilebilirdi ama yeni yönetimde biz bunu çok açık ve net olarak ifade ediyoruz ki Trabzon bizim kardeş takımımız. Biz camia olarak Trabzonspor'un şampiyonluğunu geç de olsa bugün kutluyoruz. Ve yine yeni şampiyonlukların da olmasını ve birlikte kutlama yapmayı arzu ediyoruz. Bunun bilinmesini isteriz.
Teşekkür ederiz başkanım. O çok önemliydi. Çok özür dilerim. Ben de bir araya girmek istiyorum. Ülkemizin yaşadığı bu büyük felaketten sonra oluşan o kardeşlik iklimi futbolda da görülüyor. Taraftarlar arasında görülüyor zaten. Bu kardeşlik ikliminin zaten dost ve kardeş olan iki kulübü daha da yakınlaştıracağına inanıyorum. Kayserispor'la yani Aramızda ne olabilir ki? Sahada olmuş kalmış. Zaman geçmiş. Dediğim gibi ufak tefek kırgınlıklar bunlar. Zaten dostlar arasında olur. Kayserispor bizim cidden Trabzonspor'un kardeş kulübüdür. Yeşil sahada değil ama saha dışında. 90 dakika düdük biter, bizim dostluğumuz başlar. Düdük çalar, rekabet başlar. Ben çok teşekkür ediyorum başkanım.
Buyurun.
Bir soru da ben sorayım. Hazır sizi bulmuşken Kayserispor'un çok değerli bir oyuncusu Onur Bulut'la ilgili son günlerde çok oldukça tartışmalı kulüp başkanları da açıklama yapıyor. Beşiktaş Kulübü Başkanı bir açıklama yaptı. Kandırdılar çocuğu diye bir ifade kullandı. Şu anda ne aşamada transferi? O konuda da bize bir bilgi verir misiniz?
Yani aslında çok fazla konuşuldu bu konu ama <clears throat> son kez sorduğunuz için cevaplayayım. Dün Beşiktaş Başkanı çok kıymetli Ahmet Nur Çebi de bu konuda bazı açıklamalar yaptı ama gerçekten incitici ve üzücü açıklamalar. Öncelikle şunu söylemem gerekir ki Onur Bulut Kayserispor'la 3 yıllık tadil sözleşmesi imzalamış ve bunu TFF'ye vermiştir. Bu imza atılırken hiçbir zorlama ya da hiçbir kapı kapatma olayı olmamıştır. Bunun fotoğraflarını da bizatihi zaten servis etmiştik. Ve deprem olduğu gün TFF'ye verildiği için biraz gölgede kalmıştı. Ardından yaşananlar açıkçası Beşiktaş Kulübü'nün ağırlığına yakışmayan davranışlar. Bu yüzden bu konuyu çok uzatmanın, polemik yapmanın iki camiaya da faydası yok. Bir şekilde UÇK'ya taşındı bu konu. Biz haklı olduğumuzu düşünüyoruz. Beşiktaş da haklı olduğunu düşünerek bu transferi gerçekleştirdi. Ama biz hataları olduğunu hem başkana hem kulübün idarecilerine gerektiği seviyede belirttik. Bu hataları kabul etmeyerek hukukun sonucunu beklemek isteyen kendileri, biz de zaten bu süreci hukuk zeminine taşıdık. Bu dakikadan sonra tekrar dün bu açıklamayı yapması açıkçası üzücü ve bu polemiği sürdürmek istemeleri de açıkçası bana çok mantıklı gelmiyor. Zaten belki 15-20 gün sonra Uyuşmazlık Kurulu'ndan bir karar çıkacak ve herkes buna saygı gösterecek. Ben futbolcunun artık bu polemiklerden uzak bir şekilde oyununu oynamasından tarafım. Çünkü o bir emekçi. Bu konu büyüdükçe en çok zararı bu oyuncu görüyor. Bu manada Kayserispor'un tavrını defalarca açıkladık. Biz bunu UÇK'ya taşıdık ve haklı olduğumuzu düşünüyoruz. 3 yıllık sözleşme imzaladığımız bir futbolcunun bir başka bir protokol adı altında bahane gösterilerek transfer edilmesi biraz açıkçası eski tür bir transfere benziyor. Artık modern ve çağdaş bir futbol var. Bu konular aşılmalı. Umarım bu konuşmada son olur ve bundan sonra Onur Bulut konusu açılmaz. Beşiktaş taraftarlarına da, Beşiktaş yönetimine de çağrım şu: artık bu konuda daha aklı selim açıklamalar yapılsın. Zaten hukuk zeminle taşınan bir konuyu büyütmek, dediğim gibi Beşiktaşlı futbolcuya, Onur Bulut'a artık zarar veriyor. Ben onlardan bu konuda anlayış istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Hoş geldiniz. Bize sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Fotoğraf.